Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini dilimiz döndüğünce sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Trabzonspor kafilesi bizim videoyu çektiğimiz şu sıralarda e, Altay maçı için İzmir'e hareket etti. Kamp kadrosu da açıklandı. Kadroda en dikkat çekici isimler olarak yani çok ciddi de bir eksik gözükmüyor ama İsmail Köybaşı yine e, bu maçta forma giyemeyecek. Yine zaten sezonun ilk yarısını kapatan Nwakaeme yok, e, Gervinho yok. O sezonu kapattı. Yine Erce kardeşler de bu maç kadrosunda yer bulamayan isimlerden bir tanesi. Yusuf Sarı son maçta hasta olduğu için oynayamamıştı. O geri döndü bu karşılaşmada. Maç kadrosunda yer alıyor. Ama bazı gelişmeler var takımla ilgili. Onlardan size bahsediyor olacağım. Özellikle e, Djaniny Semedo ve Denswil ile ilgili olarak. E, Hatayspor karşılaşmasında iki oyuncu da ilk on birde maça başladı ve ikisi de aslında çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Ancak iki isim de maçtan çıktı. Yani normal oyundan alındılar. Biz bu değişiklikleri normal değişiklik olarak yorumlamıştık ama e, aldığımız bilgilere göre Denswil maç içerisinde kafa bölgesinde darbe aldığı için baş dönmesi yaşamış ve oradaki e, ağrıları halen devam ediyormuş. O yüzden oyundan alınmış ve kısmen de olsa ağrıları devam ediyormuş. Bugün itibariyle takımla birlikte antrenmana çıktı ama e, teknik direktör Abdullah Avcı bu tür sakatlıklarda çok fazla riske girmiyor ve hafta sonu da Başakşehir maçı var. Yine e, Djaniny Semedo maçın en iyileri arasındaydı. Aslında biz de tribünden izlerken Djaniny Semedo'nun oyundan çıkmasını beklemiyorduk. Ancak Djaniny Semedo kendi isteği doğrultusunda oyundan alınmış. Arka adalesinde bir çekme hissetmiş ve dışarıya kenar kulübü yönetimine kendisinin oyundan çıkması gerektiğini iletince oyundan çıkarılmış. Arka adalesindeki ağrı antrenmanlarda da hafif şekilde devam etti. Yine antrenmanlara katıldı ama yani artık siz de ezberlemişsinizdir. Aynı cümleleri kullanıyor gibi gözükmek istemem ama Abdullah Avcı en ufak bir risk durumu olunca bildiğiniz gibi bu riskleri almıyor. Buna ek olarak üç günde bir maç oynanıyor. Hafta sonu da Başakşehir maçı var. Dolayısıyla bazı oyuncuları dinlendirecek Abdullah Avcı. Bunlar arasında Djaniny Semedo ve Denswil'in de yer almasını bekliyoruz. Yani kesin olmayacaklar demeyelim. İlk on birde muhtemelen olmayacaklar ama maçın gidişatına göre oynayabilirler. Ama özellikle Djaniny Semedo ile ilgili son kararın maç günü verileceğini belirtelim. Yani hala yüzde yüz bir karar verilmiş değil onunla ilgili. İlk on birde başlayıp başlamamasıyla alakalı. Çünkü zaten Nwakaeme'de yok, kanat oyuncusu rotasyonu ciddi şekilde sıkıntılı bir Trabzonspor var. Ha, buna ek şunu da söyleyeyim, Altay'ın da çok ciddi sıkıntıları var. Özellikle stoper bölgesinde zaten sezon başından itibaren çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Bunun üzerine İbrahim de sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Murat Akça yine muhtemel on birlerde var ama onun da hafif sakatlığı var. Ceyhun Gülselam'ın stoper bölgesinde oynama ihtimali de yüksek gözüküyor. Bunu da Belirtelim. Onlar da çok e, sıkıntılı bir dönemden geçiyorlar. Yine e, klasik Trabzonspor maçı öncesi yapılan açıklamalardan birini yaptı Mustafa e, Denizli. Trabzonspor'u yenip bir çıkış yakalamak istiyoruz. Bu maçı bir fırsat maçı olarak görüyoruz dedi. E tabi Altay ciddi sıkıntılar yaşayan bir takım. Ligin kadro derinliği en sıkıntılı takımlarından bir tanesi. Dolayısıyla Trabzonspor maçına bilenmeleri kadar da normal bir durum yok. Gel gelelim Trabzonspor'un e, muhtemel on biri nasıl şekillenecek konusuna. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Edgar Hugo ikilisi, sol bekte Trondsen'i bekliyoruz. Denswil'in durumuna bağlı olarak. Orta sahada Dorukhan, Siopis, Hamşik üçlüsünü bekliyoruz. Sağ kanat veya sol kanatta Abdülkadir Ömür, yanında Bakasetas kanat oyuncusu olarak, ileride de Cornelius. Neden orta sahada Berat yerine Siopis tercihini yapıyor Abdullah Avcı derseniz, e, burada şu detayı da verelim. Dorukhan'ın orta saha performansı gerçekten oldukça iyiydi son maçta ama hafta sonundaki maçı da düşünerek bazı şeyleri kafasında netleştirmek istiyor Abdullah Avcı. Bu arada belki de e, yani Berat'ı da tercih edebilir. Muhtemel on bir. Bugün ilk kez böyle net ifadeler kullanamıyorum on bir ile ilgili. Geçtiğimiz hafta söylediğimiz on bir aynen çıkmıştı ama bu kez çıkmaya da bilir. Yanıltmak da istemem. E, ortada bir değişim bekliyorum ben. Dorukhan, Siopis, Hamşik üçlüsünü bekliyorum. E, muhtemelen de eğer skor alabilirse hemen bu oyunculardan bazılarını değiştirip e, yedek kulübesine çekip e, hafta sonundaki Başakşehir maçını düşünecek bir hamle içerisine de girebilir. Bunu da belirteyim. E, diğer noktalardan bir tanesi de yine çok fazla e, çalışma fırsatı bulamadı Trabzonspor. Antrenman yapma fırsatı bulamadığı için taktik çalışma da yapamadı. O yüzden e, daha çok böyle rejenerasyon antrenmanı, hafif pas çalışmalarıyla e, Altay maçı üzerine gidildi ama görüntülü analizler üzerine çalışmalar yapıldı. E, rakibin eksikleri ve e, zaafları üzerine çalışmalar yapıldı. Bu yüzden böyle bir oyun planı bekliyoruz açıkçası. E, Koita son haftalarda çok daha fazla süre almaya başlayan bir isim. E, maçın ardından Adem abiyle yaptığımız yorumlarda da söylemiştim. Artık Koita ilk on bire doğru yaklaşıyor. E, belki de bu maçta o maç olabilir. Kafaları daha fazla karıştırmayalım. Bu şekilde <laughs> bırakalım muhtemel on biri. Son kez söyleyeyim. E, Uğurcan, Perez, Edgar, Hugo, Trondsen, Dorukhan, Siopis, Bak, e, Hamşik, Bakasetas, Ömür, e, Cornelius şeklinde bekliyoruz. Buradaki ilerideki üçlü muhtemelen maç içerisinde çok fazla yer değiştirecektir. En azından düşünülen bu şekilde. Bakasetas biraz formsuz ama Abdullah Avcı onda ısrar etmeye devam edecek. Maç temposunu yakalaması için bu ısrarını onda sürdürecek. Aslında bir araya giriyoruz gibi gözüküyor. Devre arasına giriyormuşuz gibi gözüküyor ama bir aradan da bahsetmek çok mümkün değil.
Başakşehir maçı var. Hafta içi kupa maçı var. Sadece sekiz gün sonra bir lig maçı var. Yani çok da ciddi bir ara yok aslında. Hatta milli maç araları bile daha uzuna denk geliyor. O yüzden e, her oyuncuyu nasıl derler ona, her oyuncuyu e, tedbirli kullanmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Bu işin bir boyutu. Diğer noktada e, transfer çalışmalarıyla alakalı da şu bilgiyi vereyim. Sağ kanat için ciddi şekilde temaslar sürüyor. Yani gündemdeki oyuncular zaten söylemiştik. Masouras, Solbakken, Brian Nielsen. Onun dışında e, artan kurlarla alakalı olarak e, Trabzonspor yönetimi yeniden bir planlama yapma kararı aldı. Bu planlamada Türkiye içi piyasasına da dönüş yapılacak gibi gözüküyor. E, belki burada hani beklentiler biraz düşebilir demeyeyim de hani Masouras'tan sonra belki aynı kalibrede değil bir tık altı gibi gözüken isimler gündeme gelebilir. Masouras bu arada kapatılmadı. E, çünkü Abdullah Avcı bunun sinyalini verdi. E, artan kurlar sonucunda planlamayı yeniden yapmak zorundayız ve bazı şeyleri gözden geçirmek zorundayız diyor. Hem kulüp içerisindeki maaş dengelerini gözden geçirmeliyiz dedi. Çünkü yabancı oyuncuların kazandığı paralar yerli oyunculara göre kat ve kat arttı şu an itibariyle. Hem de e, dış transferde bu planlamayı yeniden yapmalıyız dedi. E, belki burayla ilgili önümüzdeki günlerde daha farklı isimler de özellikle Türkiye içerisinden isimler de gündeme gelmeye başlayabilir. Zaten Türkiye içerisinde sağ kanat olarak diyebileceğimiz oyuncular kim? İşte Efecan Karaca ilk akla gelen isim, gerçekleşmeyen bir hayal. Oyuncunun aslında en büyük hayali. Ee, işte Serdar Gürler var ki Serdar Gürler'le ilgili olarak zaten şu ifadeyi <laughs> kullanmıştım. Abdullah Avcı Türkiye'de özellikle Muhammed Demir ve Serdar Gürler'in oyununu çok beğeniyor ifadesini kullanmıştım hatırlarsanız. Yine e, Halil Akpınar var ama onun form durumu çok inişli çıkışlı bu, bu sezon için. E, yani bir de maliyeti olarak diğerlerine göre biraz daha fazla gözüküyor. <laughs> Ama Konyaspor'da bu gidişattayken oyuncusunu bırakmak ister mi? Biraz e, süreç uzayacak gibi gözüküyor ama o bir oyuncu var ya, hani söylemiştim, e, yönetim kurulu bir oyuncunun transferini bitirdi, bitiriyor aşamasında bize bu şekilde bilgi verdi diye. Hala aynı net bilgiyi söylüyorlar. E, çok ciddi mesafe kat ettik bu hafta içerisinde o transferi sonuçlandırmaya çalışacağız diyorlar. Takipteyiz, umarız e, buluruz o ismi ve sizinle de paylaşma fırsatımız, şansımız olur diyelim. Bu arada e, Giresunspor Yunus Mallı ve Koita'ya talip oldu ama Abdullah Hoca'nın ben o isimleri yani daha çok Koita'yı bırakacağını, özellikle bu maliyetlerden sonra oraya yeni bir transfer e, yapma riski, riski demeyeyim de ekonomik durumunu göz ardı edip yapacağını düşünmüyorum. Ama Yunus Mallı muhtemelen e, <laughs> Giresunspor olur veya başka bir takım olur. Transferi e, gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Biz de bu akşam nasipse İzmir'e hareket edeceğiz. Ee, karşılaşmadan sonra zaten Adem abiyle Ferguson'la birlikte yine karşınızda oluruz diyelim. Bu videoyu da e, burada sonlandıralım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorumlarınızı da, görüşlerinizi de, hatta muhtemel on bir ile ilgili beklentilerinizi de bizimle paylaşırsanız mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.